Hastalıkların ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde ruhsal ve psikiyatriye giren hastalıklara bakalım. Daha önce paralel dünyalardaki ikizlerimizin yaptıklarının kelebek etkisiyle belli bir süre geçtikten sonra burayı da etkilediğinden bahsetmiştim. Hatta hatırlarsanız videolarımda ya da yazılarımda, kitapta da bahsettim. Annemin, babamın ve abimin öldüğünden bahsetmiştim. Bu dünyada, bu paralelde sırayla öldüler. Allah rahmet eylesin. Aradan 6 ay geçtikten sonra başka bir paralelde, başka bir hayat programında, başka bir çevre ve kadersel programda yine öldüklerini gördüm. Fakat her birindeki senaryo farklıydı. Sonra aradan başka bir süre geçti. Yaklaşık 3-4 ay gibi. Diğer bir paralelde de yine sırayla, daha doğrusu bu sefer önce abim, sonra annem, sonra babamın gene vefat ettiğini, başka bir programda öldüğünü gördüm. Yani bir paralelde olan olaylar diğerlerini de etkiliyor. Ama hemen değil, belli bir süreç geçiyor. Çünkü onların programları ve çevresel etkileri farklı. Ve burada başka bir konuyu da bahsedeceğim. Geçmiş enkarnasyonlarımızda zaman yok dersek, ruhun bir olana kadarki tüm üst boyut süreçlerinde yaşananların da şu anki psikolojimize etkisi var. Yani geçmiş enkarnasyonlarımızda <clears throat> özür dilerim, bir olay yaşadıysak o enkarnasyonlardaki etkiler de bu yaşamımızda farklı refleksler vermemize etkiliyor. Son dönemde kedilerimi inceliyorum. Onların ruhlarına bakmaya çalışıyorum. Bir tanesi son derece saldırgan, sürekli ısırmak istiyor. Ve ona karşı sevgi gösterdikçe arkasında geçmiş yaşamında çok korkular yaşadığını ve bu yaşamına doğduğu zaman aldığım halde yansıdığını gördüm. Öbür kedim de daha sevgi ile dolu, daha garip bir hayatı var. Hep sevilmek istiyor. Onda da o eksikliğin yansıması. Ya artık şunu bütün canlıları kendimle bir olarak görmeye başladım. Yani onların da geçmiş yaşamlarına bakıyorum.
Yani diyebilirsiniz ki neyin kafasını? Gerçekten bunları siz de algılayabilirsiniz. Kendi ruhunuza da bakın. Burada verdiğiniz refleksler geçmiş yaşamlarınızdaki bir takım aldığınız etkiler. Mesela boynu çok ağrıyan birisi geçmiş yaşamına regresyon yaptığınız zaman ya kendini asmıştır ya bir kaza geçirmiştir, boynuyla ilgili bir olay yaşamıştır. İnanın bu yaşamınızda, bedenlerinizde bunların etkisini, çünkü ruh genetiği diye bir şey var ve ruhta ne varsa aynen bedeninize geçiyor, işleniyor. İşte ne dedik? Grillerin kaçırdıkları zaman ruhu alıyorlar. Ruhu kendi boyutlarında bedenleştiriyorlar. Fiziksel üçüncü boyut bedenini oluşturuyorlar. Üstünde değişiklik yapıp, çip takıp tekrar dematerialize edip yatakta yatan bedeninize, ruhunuza iade ediyorlar. Zaman farkı bazen olmayabiliyor, eşleşmiyor. O zaman kişiler depresyona giriyorlar. Ama ruh genetiğiyle beden genetiğiniz bir, zaten öldükten sonra da spatyuma gittiğiniz zaman bir önceki yaşamınızdaki bedeninizin görüntüsüyle spatyumda varsınız. Bu yüzden ben de spatyuma gittiğim zaman anne babamı ve abimi, hatta ölmüş köpeğimi bir önceki bedenleriyle gördüm. Henüz sorguları bitmediği için, henüz orada şifalanmaları bitmediği için. Bittikten sonra sıfırlanıyorlar. Yeni bir kadersel esma terkibiyle başka bir bedende, başka bir ortamda tekrar bedene kavuşuyorlar. Bunları çok anlattık. Artık bir daha anlatmayacağım. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Dedim ki geçmiş enkarnasyonlarımızın da zaman yok dersek ruhun bir olana kadar ki tüm üst boyut süreçlerinde yaşananların şu anki psikolojimize etkisi var. Bu hayli derin bir konu. Bunun için ayrı bir ses yapabilirim. Sorular olursa. Sadece şunu bilin, ruh bütünlüğünüzün zaman kavramı yok. Yani ruh bir anti evren varlığıdır. Orada da mekan var. Yani her şey tam tersine işliyor. Zaman sadece içinde bulunduğumuz matrix mekanlarda, boyutta, illüzyon yaşamımız için ruhu matrix mekanlara bağlayan bir bağlaç.
Bu bilgiyi daha önce böyle açmadım. İleride inşallah işleriz ama sizden soru gelmesini istiyorum. Yani bu konulara biraz kafa patlatın. Zaman ne, mekan ne, Matrix ne? Matrix'i anlattığım zaman geçen de bir yazı paylaştım Matrix'le ilgili. Deneyimlerimi de anlattım. Nedense bazı arkadaşlar fazla maddesellikte oldukları için ya da din tandansıyla ezberle yapıştır kopyala vaziyetinde oldukları için neyse benim deneyimlerime falan böyle öcü gözüyle bakıyorlar ya da itiyorlar falan. Herkese açık paylaşıyorum artık sanal medyada ama siz yaşamıyorsanız yaşayanları eleştiremezsiniz. Siz de yaşayın, biz de sizin yaşadıklarınızı eleştirelim, dinleyelim. Neden madde dünyasında beşersiniz o zaman, bu kadar maddeyseniz tekamülünüz bir hayli. Yani İmam Hatip'te okumuş olabilirsiniz. Arapçayı biliyorum da diyebilirsiniz. Kur'an'ı ne kadar yorumladınız? Kur'an'ın geldiği zamanki Kureyş Arapçasıyla şu andaki Arapça aynı mı? Meallerin ne kadarı doğru? Elmalılı Hamdi Yazır Nuh'un gemisine diyor ki buharlı kazan. Şimdi ben diyorum ki boyutlar arası manyetik alanları gezen bir uzay aracıydı. Hatta diğer eski paralelden bizim bu paralelimize aktarmıştı tohumları. Azıcık geniş düşünün. Bu kadar dar kalıp hasattayız biz şu anda ya. Bu kadar olay oluyor, virüs oluyor, doğal afetler oluyor. Yakında kutuplar takla atacak, elektrikler kesilecek. Her şeyinizi de kaybedebilirsiniz. Azıcık ruhunuzu tekamül ettirin. Hala mı bilmem deve sidiğini içelim de bilmem. Yeter artık. Daha ne bekliyorsunuz? Neyin kafasındasınız? Başınızı kumun içine gömmüşsünüz. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın. Ya yapay zeka ile yakında Deccal'ı çıkartacaklar. Hepinizi de bağlayacaklar. Adamın biri Mehdi'yim diye çıkmış. Dinledim dinledim. En sonunda diyor ki arkadaşlar yapay zekaya bağlanın. Sizin frekansınıza uygun olan arkadaşları bulun. Aa dedim, aman yarabbi. Kabal'ın adamı. Kabal Mehdi çıkartmış ya. Nasıl oluyor? Ben bunları söyleyince kötü oluyorum. Onlar söyleyince iyi oluyor. Nasıl oluyor bu işler? Ben bildiğimi söylemeye devam edeceğim. Dinleyen dinler, dinlemeyen ne okusun ne dinlesin.
Ya bu kadar şeyler yaşadım. Kendi kaderimi sorguladım ve bunun sonucunda çıkan sonuçları hiç karşılıksız, kitap dahil 5 kuruşsuz sizlerle paylaşıyorum. Ve çoğunuzu çok seviyorum ama bazı negatif manipülatörler var. Dost biliyorsun arkadan vuranlar var. Bunlara karşı da tepkisiz kalamıyorum. Lütfen biraz iyilikte olalım ya. Hem hasta olmayız, kendimizi iyileştiririz. Hem de çevremize iyi enerji dalgaları, frekansı yayarız. Gene koptum, devam edeyim ben konuşmaya. Her insan kendine özeldir, eşsizdir. Ya lütfen kendinizi sevin. Sevmeden olmaz arkadaşlar. Kendinizi sevin, ailenizi de, çevrenizi de. Her ruh kendine özel deneyimini özgür irade hediyesiyle yaşamak üzere gelen Yaradan'ın kendisinden kendisine bakışıdır. Dolayısıyla bu konuda çalışmak demek insanı madde yapı olarak değil, son derece naif ruhsal yönüne değerek ve yaşam sebeplerinin kendini öncelikle değerli hissetmek olduğunu bilmek demektir. Yoğun olarak yaşanan obsesyon vakalarında, yani alt astral cin dediğimiz, cinleri de pozitifleri var. Şeytanlar, iblisler diye bildiğiniz bu negatif ya da gölge, arkonlar falan, bu varlıklar çok güçlü. Obsede ediyorlar. Enerjiniz için üst yoğunluklardaki reptilyanlar, griler, bunların hepsi de obsede eder. Yani daha doğrusu enerji çekerler. Obsesyon daha çok alt astrallerin işi. Ama onları kullananlar da üst boyutlardaki enerjisel varlıklar. Ve sizler enerji çektikleri zaman bir ağırlık hissedersiniz üstünüzde. Gözlerinizi açamazsınız. Esneme gelir falan böyle. Ayetel Kürsi okursunuz, daha bir sıkıntı gelir. Çünkü adamlar Ayetel Kürsi'nin o frekansında yanıyorlar. Bu Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetlerin frekansı oldukça çok yüksek. Bu frekanstan etkileniyorlar. Çünkü hepimiz enerjisel varlığız. Çevrenizdeki negatif diye hissettiğiniz insanlar da size fiziksel olarak zarar vermek isterler. Ayetel Kürsi okuduğunuz zaman ya da Nas Felak ve bazı diğer etkili seri hisapla ilgili olan dualar vardır. Onlar okunduğu zaman.
Mutlaka seri hesap çalıştığı zaman size yapılan bir haksızlık varsa yapana bumerang gibi vurur. O yüzden mazlumlarla uğraşmayacaksınız. Uğraşılmayacak. Mutlaka karşılığını ne kadar güçlü negatif olursa olsun, arkasında gölge orduları olsa da mutlaka yaşarlar. Bunu da ehli bilir. Yoğun olarak yaşanan obsesyon vakalarında koyulan tanılar ve uygulanan tedaviler obsesyon altındaki insana güç kaybettirici ve obsede eden varlığa güç kazandıracak şekilde olmaktadır. Bunun sebebi de tedavi etmeye çalışan uzmanın bu konuya biraz da cahillikten dolayı ya da bu konulara karşı tepkisel inanmama halinden dolayı işin aslına uzak olmasıdır. Yani psikologların çoğu biliyorsunuz bu ruhsal olaylara, varlıklara falan bunlara tukaka gözüyle bakıyorlar. Bilmedikleri için bunu da eleştirmiyorum. Bilseler belki daha farklı olacaklar. Son dönemde alternatif tıbba olan eğilim bir hayli arttı gerçi. Doktorların çoğu da bu konuyu eğiliyorlar gördüğüm kadarıyla. Oysa ki bugün tüm bilim camiası baktığınız zaman kuantum altı evrenleri ve üst boyutların varlığını ve paralel evrenleri kabul ediyor. Hatta yakında seyahat bile edileceğini Hawking ölmeden önce söylemiş. Einstein'ın da Tesla'nın hele çok aktardığı bilgiler var. Anlayan anlar. Şimdi bu tür rahatsızlıkları olan kişilere önerimiz ne olur ona bakalım. Bu kişilerde dengesizlikler, uyumsuzluklar vardır ve ruh, beden, akıl bütünlükleri tam olarak birbirine bağlı değildir. Bir su varlığı olan biz insanların en önce sudan, yani yaşam kaynağımızdan destek almamız gerekir. Ben hep suya koşarım. Sıkıldığım zaman suyla konuşurum. Bu nedenle nehir, göl, deniz kenarlarında akan suyun olduğu yerlerde ve hatta ada gibi tamamen izole, dış tesirlerden korunmuş alanlarda rehabilite edilmeleri en uygunudur. Osmanlı'da da kadim ve tüm kadim uygarlıklarda da hep su terapisi yapılmış. Hamamların çıkış noktası da budur.
Ada derseniz ada en korunaklı diğer manyetik etkilerin su ile nötralize edildiği mekanlardır. Bazen de ezoterik gruplar adalarda kendilerine özel inisiye çalışmaları yaparlar. Bunun da sebebi vardır. Mesela Vordenis adasını geçen de anlattım. Orası bir büyü merkeziymiş bütün dünyanın neredeyse. Sonra da ilahi bir elle batırılmış. Ya da çok büyü yaptılar, kendileri kendilerine götürdü. Bilemiyorum artık. Velhasıl ruhsal problemlerin en iyi çözüme ulaşacağı yerler manyetik alan etkisinin kendini temizlediği akan su kenarlarıdır. Aynı zamanda şehirlerin kirli manyetik alanlarından uzak kırsal yeşil alanlar, dağlar yine tedavinin en etkili olduğu yerlerdir. Zaten dağların zirveleri aynı piramitler gibi enerji transformatörleri, enerjiyi alıp ve yayan yerler. Tüm inisiyeler akan su ve dağ başlarını tercih ederler ve oralardaki mağaralarda izole yaşarlar. Ruhun özüne tesir alarak gidemezsiniz yolunuzda, yani ruhsal yolculuğunuzda. Kalabalık içinde inisiye olmaya çalışmak ancak ölmeden önce ölenlerin harcıdır. Ve tüm maddi manevi yaşanmışlıklardan geçtiğiniz zaman acıdan geçmeden de olunmaz denmesinin, o hamdım piştim, kül oldum, yandım kül oldum denmesi hep bunlar. Yani bu başka bir olay, başka bir ruh hali. Bazen bana diyorlar ki ya sen bu kadar saldırı alıyorsun falan, olur olmaz insanlar konuşuyorlar, susuyorsun, zayıf mısın? Susuyorum. Onların frekans negatif seviyelerine inmeye, öyle bir niyetim yok. Ama haksız yere herhangi bir şey yapıyorlarsa da zaten onları bulacak ettikleri ne varsa. Dolayısıyla seriül hesap zaten ilahi yasalar çalışır. Ben su gibi olduktan sonra kendimi de nötralize ederim. Dengede olduğum müddetçe de gelen aynen geriye iade olur. Siz de bu yolu deneyin. Negatiflere sevgiyle yaklaşmak da onlara karşı atılan mermidir. Bunu da bilin. O sevgide yanarlar. Fakat tedbiri de elden bırakmayın. Her zaman diyorum, korunun.
Evet, devam edelim. Yine bu tedaviler sırasında aile dahil, dostlar dahil tüm çevreden uzak kalarak onların ürettikleri manyetik alan etkilerinden izole olmak en doğrusudur. Yani bilmeden de sizi negatif yönde etkileyebilir aileniz. Bunun siz de farkındasınız. Bu tedaviler sırasında tedavi edenin anne sıcaklığında ve problem yaşayan insanın en değerli olduğunu hissettirecek şekilde ilgi ve alakada olması gerekir. Zira insanın psikolojik probleminin temelinde sevgisizlik ve değersizlik yatar. Maalesef hepimiz egolarımızdan dolayı bir diğerimizi güçsüz kabul ederek veya iterek zarar veriyoruz. Bunu bilerek ya da bilmeyerek yapıyoruz. Çoğumuz kendi yaşam hakkımızı biricik, diğerlerini ise yok sayıyoruz. Aile içi geçimsizliklerin ve ileri safhalara gitmiş olan ruhsal hastalıkların altında hep bu itilmişlik ve her çeşit taciz yaşanmışlıkları vardır. Hep diyorum ki negatif plandayız. Burası iyiler için deplasman. Dolayısıyla etrafınızdaki kişilere bakın. Çıkarlarını değdiğinizde neler yapıyorlar. Hoşgörülü iseler, bütünün hayrına, hakkına saygılı iseler ne mutlu, ne güzel. Yok en küçük eksiklikte size zarar verme durumuna geçiyorlarsa uzak durun. Onlar karşı takımın forveti ve kendinizi koruyun. Oyuna gelmeden kendinizin çok değerli olduğunuz modunuzu koruyun ve bütüne de saygılı olun. Haberleri izliyorsunuz. Bir takım kadına şiddet olayları, kadın cinayetleri, işte bazen de seri katiller falan ya da adam çocukluğunda tacize uğramış, cinsel tacize uğramış. Çocuk esirgemedeymiş ya da bir yerlerde evlatlık verilmiş ama tacize uğramış. Öyle bir bastırılmışlık yaşamış ki sonra öfkesine gidip günahsız birinden çıkartıyor. Güçlü olana adaletsiz bir şekilde yaklaşamıyor. Aslında ona bunu kimler yaptıysa gidip ondan alacak alacağını. Ama onun yerine insan ruhu nasıl çalışıyor bir bakın. Kamikaze gibi. Sistemden öcümü alırım diyor. Ben güçlüye erişemiyorum ama diyor. Sistemden öcümü en güçsüz kimse yakınımda onu vurarak alırım diyor.
Buradan baktığınız zaman adaletsiz bir olay. Ancak o ruhun tekamülü var. Enkarnasyonlarda sürekli deneyimler yaşıyor. Her zaman ne diyoruz? Sizin ruhunuz bu dünyada deneyimler yaşıyor. Fakat bu deneyimler sırasında kral da olabilirsiniz, hizmetçi de olabilirsiniz, katil de olabilirsiniz, öldürülen de olabilirsiniz, intihar eden de olabilirsiniz, şehit de olabilirsiniz. Kadınken şiddet görmüş olabilirsiniz. Bir sonraki yaşamınızda erkek olursunuz, başka bir kadına siz şiddette bulunursunuz. Her şey, bütün dersler tamam olmadıktan sonra da bu boyuttan hasat olmayacaksınız. Ve bunların sonuçlarının yaşanmasını istiyor Yaradan. Kendinden kendine bütün bunları yaşıyor. Onun dileği bu. Dolayısıyla bizler de tüm bu deneyimleri yaşıyoruz. Fakat burada benim algıladığım ruhun derinliklerinde bir takım çatlaklar var. Bu deneyimleri projekte ettiği ruhlar olarak bizler bu çatlakları tamir etmek üzere yaşıyoruz. Ve bunu da 3. ve 4. boyutta yaşıyoruz enkarnasyonları. Gerçi hayvanlar da, bitkiler de enkarnasyon süreç, daha doğrusu tüm hücresel mineral hepsi tekrar tekrar ruh olarak beden buluyorlar. Tam olana kadar. Vazife planında artık 5'in sonunda ve 6'dan sonra enkarnasyon bitiyor. Orada ilahi hakikatlerin idrakı başlıyor. Halbuki enkarnasyon yaşayan tüm bedenlerde o ben Tanrıyım ya da ben Allah'ım diyen bir takım hadsizlere sözüm. Kusura bakmayın, kendi realitenize göre yaşıyorsunuz. Hiçbir zaman bir olan Allah'ın hakikatini algılayamazsınız. Bu dar kısıtlı bedeninizin duyularıyla fark ettiğiniz realitelerde. Siz ancak eşsiz benzersiz kendi realitenizde, kendi kader programınızda algıladığınız kadar varsınız ve bunu çevrenize anlatabilirsiniz. Maalesef uykudasınız. Umarım uyanırsınız. Vahdaniyeti de bilmek ancak bu realiteye göredir. Buradaki <clears throat> realitemizde algıladığımız vahdaniyet sevgi planına bizi hazırlar. Çok sevgi pıtırcığı vaziyetinde olan Bu ben Tanrıyım diyen arkadaşlar ancak çevrelerinde kendilerini de dördüncü boyuttaki sevgi planına hazırlıyorlar demektir. Ama yine de oradaki cennetlerde yaşanan sevgi planını da tam olarak idrak edemezler. Buranın kısıtlı algıları var. Burası böyle bir matrix. Ve en önemlisi de burası bir üçüncü boyut negatif planı. Bunu da kendi isteğimizle gelmişiz. Böyle bir deneyim yaşıyoruz. Ne diyor İblis'e? Ancak iman edenler hariç kendine çevirebilirsin diyor. İşte o iman eden, iyilikte olanlar çok az bizim bu matriksimizde. Bunu biliyorsunuz. Diğer tedavi ya da kendi kendimizi tedavi etmemiz ise uyum, sevgi ve neşeyi hep gündemimizde tutmamızdır. Kahkaha atmak, hayata gülerek bakmak, bu çok önemli ve hastanın neşesini sağlayacak, mutlu olmasına sebep olacak türlü ortamlar sağlanmalıdır. Bunu kendi kendimize de yapabiliriz. Ya arada kalkın bir göbek atın, bir oyun havası falan. Gülün, çevrenizde de bu iyilik enerjisini, yani sizin ürettiğiniz bu iyilik enerjisi, sevgi enerjisi, kahkaha atmanız falan, hani bir pirzola et falan diyorlar ya, enerji çünkü. Bir pirzoladan aldığınız enerjiyi kahkaha attığınız zaman enerji olarak üretiyorsunuz demek bunun anlamı. Bu güzel enerjileri üretin lütfen. Ayrıca bu tür ruhsal hastalıklarda yüksek frekanslı titreşimlerden, sesli ya da sessiz etki alanlardan uzak tutulması uygun olur. Yani bir takım elektrik yayını ya da işte antenlerin olduğu bölgelerden, ne bileyim, nükleer yayın yapılabilir. Farklı L hatları var, negatif L hatları da var. Bunu algılarsınız. Ya da böyle eski evler, hani bu cin varlıklarının çok sevdiği yerler, çöplükler mesela. Orası anti evren. Onlar bizim tam tersimizden hoşlanıyorlar. Onlar için doğru olan bizim için yanlış. Bizim için doğru olan onlar için yanlış. Ama bizim de ürettiğimiz işte bir takım yayın yapan yerler var. Bunları algılıyor olabilmemiz lazım. Ben şahsen bir ortama girdiğim zaman, yeni bir eve taşınacağım zaman ya da yeni bir iş yeri, Oldukça iyi algılarım enerjisini ya da kişilerle yüz yüze gelip tanıştığım zaman artık yazıların ruhuna da bakıyorum. Oradan da algılıyorum enerjileri. Çok da sesli konuşmama da gerek yok. Ya da görüntüsünü görmeme de gerek yok. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Sadece iyi fokuslanın, odaklanın. Bir resme baktığınız zaman ya da birinin sesini duyduğunuz zaman telefonda onun ne ürettiğini ya da yalan söyleyip söylemediğini anlarsınız. Beden dilinden de anlarsınız. İşte elini burun ya da üst dudağının üstüne böyle sürtenler ben yalan söylüyorum derler ya da böyle saçıyla çok oynayanlar falan endişeleri vardır bu insanların. Saklamak istedikleri vardır bedenleriyle fazla oynayanların ya da bakışlarını sağa götüren yeni bir kurgu yapıyordur. Çünkü size söyleyeceği gelecekle ilgili bir şeydir. Ya da sola götüren sizle konuşurken geçmişten bir şey size aktaracaktır. Beden dili, ses dili, görüntü ya da yazıya aktardığı dil, bunlar hep ruhun yansımalarıdır. Parmak izi de böyledir. Parmak izi de sizin evrensel kimliğinizdir. Ve doğumda sizin kulağınıza söylenen isminiz sizin evrensel kimliğinizdir. Sesle kimlik verilir ruhlara. Beden kimliğinizden bahsetmiyorum. Ruh kimliğinizden bahsediyorum. Devam edelim.